Merhaba arkadaşlar, BİM'de bu salı neler geliyor hep birlikte tek tek hatırlayalım. Garnier nem-, nemlendiricili krem elli mililitrelik nem bombası kutusu on sekiz doksan. Dermokil sıvı sabun, mucizevi kil sabunu demişler, yedi doksan beş beş yüz mililitre. Oval desenli ayna çok sık gelen bir ürün değil, ihtiyacı olanlar bence kaçırmasın. Güzel bir ürün, on dokuz doksan. Neon L E D ışık, bu katalogdaki benim favori ürünüm bu. Siz en çok hangisini beğendiyseniz lütfen yorumlar kısmına yazın ve BİM'den gelmesini istediğiniz ürünleri de yazabilirsiniz. yirmi dokuz doksan ışıkların her biri. Makyaj fırça seti dört tane farklı farklı kalınlıkta fırçalar var. yirmi dokuz doksan. Bu arada videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizler için tek tek güzel bir şekilde özenle hazırlıyoruz. Neon tarak, iki farklı rengi var. on iki doksan her biri. Makyaj çantası iki farklı, e, şekilde koymuşlar ama birbirine benzer, böyle şeffaf parlak dokuz doksan beş. Küpe deniz kabuğu ve yıldızlı renkleri var, yedi doksan beş. Ayrıca takım isterseniz bunun bir de kolyesi var, dört doksan beşte bunların fiyatı. Bir de arkadaşlar tokası var bunların. Tokası da dört doksan beş. Yani her bir hepsinden birer tane alsanız on beş lira falan ödüyorsunuz. Nivea arındırıcı pirinç peeling krem, e, doğal aloe veralı yetmiş beş mililitre. Nivea sıkılaştırıcı vücut losyonu iki yüz elli mililitrelik özel C vitamini ile on altı doksan. Dermokil'den saç bakım maskesi de gelecek bu salı günü BİM mağazalarına, üç farklı çeşidi var, on iki doksan. Saplı süngerli sırt kesesi sekiz doksan beş. Sırt banyo kesesi var arkadaşlar, bu da sekiz doksan beş. Deniz kabuklu toka. Ya bu sıralar böyle aksesuarları BİM salı günü, e, deniz ürü-, ürünleri gibi getirmiş, yedi doksan beş. Ivory ıslak havlu kırk tane var içerisinde, iki yetmiş beş. Loreal Paris kil maskesi iki farklı türü var. Tek kullanımlık sekiz doksan beş. Garnier nemlendiricili sprey yetmiş beş mililitre on altı doksan. Arkadaşlar bazı ürünlerde böyle Garnier gibi, e, telaffuz hatalarım olabilir. Sizlerin katkılarıyla ve düzeltmeleriyle daha da güzel okuyacağım. E, varsa bu tarz yanlışlarımız kusura bakmayın ve lütfen yorumlarda düzeltin. Comfort Family sporcu ikili takım, e, alt üst arkadaşlar on dört doksan parlak renklerde, neon renklerde. Comfort Family kadın patik çorap, bu da yine parlak canlı renkler, üç buçuk T L. Comfort Fa-, Family'den bir de kadınlar için soket çorap var. Daha uzun, renkler aynı, parlak canlı, üç doksan beş. Golden Rose Wow iki bin oje. Simli olanlar var alttakiler, üsttekiler de yine normal pastel tonlarda üç doksan beş. Rebul vücut parfümü, e, Sheila serisi dokuz doksan beş.
Mara Neon Dark Glowy Oje. E, bunun özelliği, e, bir dipnot olarak belirteyim. Geceleyin böyle karanlıkta parlıyormuş. Fosforlu oje desek böyle halk tabiriyle daha doğru olur. altı doksan beşte bunun fiyatı. İlginç. Rebul parfüm elli mililitrelik on dokuz doksan. Silikon omuz çantası yine hep aynı parlak renkler yirmi dört doksan. Çocuklar için patik çorap da var arkadaşlar. Kız çocuklar için beş doksan beş, üç farklı model. Efsane marka kırık pirinç gıda ürünlerine geçtik şimdi. bir kilogramlık üç doksan beş. Efor marka üzüm sirkesi iki litrelik yedi doksan beş. Dardanel zeytinyağlı ton balığı yüz elli gramlık kavanozu on iki doksan. Dardanel'den bir de ton balığı ikili yüz yirmi beş gramlık olan var ve sadece BİM mağazalarına özelmiş bu, e, paketi on doksan. Çotanak ayçiçek yağı beş litrelik bidonunda otuz dokuz doksan bu salı BİM aktüel ürünlerinde. Seğmen marka narenciye balı altı yüz kırk gramlık yirmi bir doksan, kolay açılır kapak bu arkadaşlar, sızdırmıyor. Destan limon tuzu yüz gram iki buçuk T L. Işıl iri salamura tuz üç kilogramlık arkadaşlar. Bu da iki doksan beş. Gülsan'dan sirke, alıç sirkesi, incir sirkesi, e, nar sirkesi beş yüz mililitre her bir cam şişe dört doksan beş. Colorado makarna sosu üç yüz elli gram, Napoletana, Arrabbiata ve Basilico beş doksan beş her bir kavanoz. Dost laktozsuz süt bir litrelik, sindirimi kolay, gaz yapmıyor üç doksan beş. Koroplast gül kokulu çöp torbası on beş tane var içerisinde, onlu beş doksan beş. Koroplast'tan taze tutan buzdolabı poşeti altı kata kadar taze tutuyormuş. E, poşetsiz beş gün, poşetle otuz gün gidiyormuş. E, kullanan varsa yazsın yorumlara lütfen. yedi doksan beş. Koroplast buz torbası yedi tane var içerisinde. iki doksan beşte bunun fiyatı. Yeni Gün reçel iki yüz doksan gramlık patlıcan tatlısı, turunç kabuğu, portakal kabuğu, sarı incir beş doksan beş, orijinal tatlar var. Dost Gurme meyveli yoğurt arkadaşlar. Son ürün yüz yirmi beş gramlık. Bu da iki yetmiş beş.
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi, bildirimleri açtıktan sonra tümünü seçmeyi sakın unutmayın. Hoşça kalın.